Evet, start verildi ve İstanbul'da günün ilk koşusu başladı. 10 numaralı My Stream yaklaşık 3 boy kadar gecikti. 5 numaralı Galyas kendi de 2 boy kadar oyalandı. Evet, orta kulvarda 9 numaralı Cindy Star liderliği almaya çalışıyor. Bariyer dibine doğru 6 numaralı Ilzain Troy artırıp geldi o. Liderliği kaptı. 1000 metre start yerine doğru 1,5 boy kadar fark yaptı. Üçüncülüğe 4 numaralı Dance of Victory'nin uğraşları var. Bu tayın yarım boy gerisinde 3 numaralı Bizim İçin'in 2,5 boy kadar gerisinde 800 geçirirken 2 numaralı Anadolu Sevdası koşuyor. Bunun 1,5 boy kadar gerisinde 1 numaralı Agnes. Agnes'ın dışında 8 numaralı Shima Enega'nın, onun dışında da 7 numaralı La Suerte'nin gayretleriyle son 600'e girdik. Bir boy farkla 6 numaralı Izo Troy önde ve son virajı orta kulvardan önde döndü. Dış kulvarda 9 numaralı Cindy Star'ın gayretleri var. Orta kulvarda 3 numaralı Bizim İçin, en dış kulvara da 8 numaralı Shima Enega'nın gayretleri var. Son 400 metre geçirirken en dış kulvardan etkili ataklarla 8 numaralı Shima Enega orta kulvarda 9 numaralı Cindy Star'a yaklaşmaya çalışıyor. Son 200 geçirdikten sonra liderliği alıyor 8 numaralı Shima Enega 9 numaralı Cindy Star'ın 1,5-2 boy kadar önüne geçiyor. Son metreleri de önde koşup 8 numaralı Shima Enega fotoyu buluyor. 9 numaralı Cindy Star ikinci, 2 numaralı Anadolu Sevdası üçüncü olurken koşunun dördüncülüğünü 5 numaralı Galyas kendi aldı. Dördüncü de beşinci de 3 numaralı Bizim İçin oluyor. İstanbul'da günün ilk koşusunu 8 numaralı Shima Enega Ahmet Çelik'le kazandı.